Destpêkê de em dibêjin mala hemû kesên ku hatiye vir ava bi ku em bêjin qedr û qîmet dan vekirina Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê. Îro heftê Cotmehê di heman demê de jî Roja Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê. Ev roj ji bo me gelekî girîng e. Ev roj ji bo me roja hem berxwedanê ye hem jî serhildanê ye. Ji bo em bêjin rojnamegeriya jinê rojeke gelekî girîng e. Di heman demê de jî îro heftê Cotmehê ye. Di heftê Cotmehê de Gurbeteli Ersöz jiyana xwe ji dest da. Em bi rêzdarî Gurbeteli Ersöz jî destpêkê bi bîr tînin. Em dibêjin em bejna xwe li hemberî keda wê ditewînin ji ber ku Gurbeteli Ersöz di qada rojnamegeriyê de xwedî kedeke giranbiha ye. Di heman demê de jî bi pênûsa xwe têkoşîneke mezin daye. Di wê demê de jî êrîşeke gelekî mezin li qada çapemeniya azad hebû, lê belê Gurbeteli Ersöz tu carî serî netewand û li hemberî kesên ku êrîş kirin li ber xwe da û mîrateyeke giranbiha ji me re hiştin. Di heman demê de jî yek ji armanca avakirina Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê jî xwedîderketandina li keda Gurbeteli Ersöz û xwedîderketandina li mîrateya wê ye. Ji xwe Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê li Tirkiyeyê yekemîn e û jinên Kurd ji dîrokê heta niha li ber xwe dane, her tim jî tiştên yekem jinên Kurd dest pê kirî. Wek em bêjin Ajansa Jinê Jin News jî hem li Tirkiye hem jî li cîhanê yekem e. Ji ber wî hawî jî em dibêjin ev roj ji bo me gelekî girîng e. Bi armanc û sedema xwedî derketandina li xeyalên rojnamegerên jin jî Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê hat vekirin. Kevneşopiya em bêjin di qada rojnamegeriyê de û kevneşopiya ku em bêjin jinên mîna Şîlan Aras, mîna Deniz Firat, Gurbeteli Ersöz û jinên mîna Nûjiyan Erhan, Nagihan Akarsel ku em bêjin me îlham ji wan girt, me feyz ji wan girt, em ê wê kevneşopiya ku wan ji me re hiştiye em ê dewam bikin, em ê mezinkirina têkoşîn û rêxistinbûyîna di qada rojnamegeriyê de jî em ê bidomînin û em ê tu carî serî netewînin. Dîsa em di heftê Cotmehê me destpêkê dijgot û di heman demê de jî Roja Rojnamegerên Jin ên Kurd e û di heman demê de jî di heftê Cotmehê de Gurbeteli Ersöz jiyana xwe ji dest da. Em dîsa dibêjin em têkoşîna Gurbeteli Ersöz bi rêzdarî em silav dikin û di heman demê de jî em dibêjin Heftê Cotmehê ji bo me rojeke gelekî girîng e. Em ê di bin banê Platforma Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê de têkoşîn û berxwedana xwe ya di qada çapemeniya azad hîn mezin bike. Em ê serî netewînin, em ê li dijî vê dewleta ku her tim dibêje yek al, yek milet, yek dewlet, em ê li dijî vê zîhniyetê berxwedana xwe ya di qada çapemeniyê de jî dewam dike. Dîsa em dibêjin spas ji bo xwedîderketandina hemû kesan a li vir, ji bo xwedîderketandina li vekirina Komeleya Rojnamegerê Jin a Mezopotamyayê em dibêjin mala we ava be, spas dikim.
Gurbetelli Ersöz şahsında yaşamını yitiren bütün basın şehitlerini anarak başlamak istiyorum. Yani biz gazeteciliğe başlarken bize öncelikle şu söylenmişti: Siz çektiğiniz her kareyle aslında tarihi kayıt altına alıyorsunuz ve bu bilinçle çalışmanız gerekiyor diye. Ve uzun yıllardır bir şekilde bu tarihe tanıklık eden, tarihi kayıt altına alan kadın gazeteciler ve özgür basın emekçileri bugün kendileri tarihe bir not düşüyor aslında. Gurbetelli Ersöz şahsında gelişen, büyüyen kadın basıncılığı, kadın haberciliği bugün çok başka bir boyutuyla sürüyor diyebiliriz. Bütün arkadaşlarımızın da sıklıkla ifade ettiği gibi bütün baskılara, tutuklamalara, katletmelere rağmen hala devam eden, hala güçlü bir şekilde devam eden bir özgür basın geleneği var ve bu basın geleneğine büyük emekler veren Kürt kadın gazeteciler var. Bugün burada derneğin açılışına öncülük eden, Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği'nin açılışına öncülük eden kadınlar da aslında çok tarihi bir dönemeçte çok tarihi bir adım atıyor. Evet, dört parça Kürdistan'da direnen, silahların, topların altında direnen ve bir şekilde mesleğini yerine getirmeye çalışan kadın gazetecileri de selamlıyor aslında. Evet, Roza da az önce belirtti, Rojava'da şu an çok zorlu koşullarda çalışan kamerasıyla bir şekilde gerçekleri, hakikati yansıtmaya, çekmeye, yazmaya çalışan arkadaşlarımız var. Belki coğrafi olarak çok farklı bir yerdeyiz, yani uzaktayız, uzak mesafedeyiz ama bugün burada açılan dernekle aslında kadın gazetecilere, Kürt halkına, Kürt kadınlara dönük saldırılara da bir cevap verildiği açık. Bizler de Dicle Fırat Gazeteciler Derneği olarak Kürt kadın gazetecilerin attığı bu adımla beraber büyüyen örgütlülüğü selamlıyoruz. Bundan sonrasında yine dayanışmayla, örgütlülükle birlikte saldırılara, baskılara karşı cevap olacağımızı belirtiyoruz.
Her şeyden önce insan hakları savunucusu kadınlar olarak Mezopotamya Kadın Gazeteciler Derneği'ne başarılar diliyoruz. Çok önemli bence kadın gazetecilerin ayrı örgütlenmesi. Çünkü her alanda kadınlar baskıyı iki katlı yaşıyorlar. Bu nedenle çok önemli. Aslında bu derneğin bence her zaman ki genel başkanı, daimi genel başkanı gönüllerdeki Gurbetelli Ersöz. Bu böyle, herkes bunu kabul ediyor sanıyorum. Ben Gurbetelli ile tanışma, yakın olma fırsatını yakalamış insanlardan biriyim. Gerçekten çok özel bir Kürt kadınıydı. Mücadelesine son derece bağlı. Hatta bir resmimiz var, belki hatırlarsınız, Özgür Gündem'in açılışında çekilmişti o fotoğraf. Orada çok zor bir sürece başladık, başlıyoruz diye dile getirmişti. Gerçekten de maalesef Kürdistan'da, Kürdistan'ın her parçasında o zorlu süreç hiç bitmiyor. Bugün de çok zorlu bir süreç yaşanıyor. Arkadaşlarım da dile getirdiği gibi maalesef ki yeniden bir savaş dayatılıyor coğrafyaya. Sömürgeci ve egemen güçler tarafından ve bu savaşta da en büyük mağduriyetleri yine kadınlar yaşayacaklar. Her savaşta olduğu gibi. İşte o mağduriyetlerin bütün dünyaya ulaştırılması son derece önemli. Bunu da bence en iyi Kürt kadın gazeteciler yapacaktır. Böyle bir derneğin kuruluyor olması bence gazetecilik adına çok önemli. Gerçekten desteklenmesi gerekiyor. Bizler de insan hakları savunucusu kadınlar olarak her zaman Mezopotamya Kürt Kadın Gazeteciler Derneği'nin yanında olacağız. Teşekkürler.
Eren Keskin'e teşekkür ederim. Uzun süredir derneğin açılışını bekliyorduk. Nihayet bugün de gerçekleştirdik. Yanımızda olan, buraya gelerek bizi destek olan, mesajlarıyla destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Güzel şeyler başaracağımıza inanıyoruz. Kolay gelsin herkese.
Başarılar tekrar.